İmamlar Allah tarafından tayin edilen onun ilminin bekçileridir. İmamlar, imamlar Allah'ın verdiği bir görev, imamlık Allah'ın verdiği bir görevdir. Birinden diğerine geçer. İmamlar ilmin varisleridir. İlmin varisini, bir, ilmin verasetine birbirine alırlar. İmam kendinden sonraki imamı bilir. İmamlık hani derlerdi ya saltanat babadan oğula. Asıl bu yol imamete aittir. Babadan oğula imamet geçer. İmamlar ilim, cesaret, Allah'a itaat etme hususunda eşit düzeydedirler. İmamlar bir şeyi bilmek istedikleri zaman Allah onları bunu bildirir. İmamlar ne zaman öleceklerini bilir. Ondan sonra da yerine gelecek olan imama emanetleri teslim eder. Burada gelir inşallah okuruz. Yani bunlar kendi kafasına göre iş yapmazlar. Nasıl Allah'ın Resulü'nün konuştuğu vahiy ise onların konuştuğu da ilhamdır. Bizim Alevimiz, Cafer'imiz, Sünni'miz hepimiz biriz, Ehl-i Beyt'iz. Ayrılık gayrılık yok.